Netanyahu'nun bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye'den çıkarmaya çalıştığı ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın engeliyle ülkesine götüremediği eser Silvan Yazıtı. Yahudi tarihiyle ilgili en önemli üç kitabenin başına gelen Silvan Yazıtı, iki bin yedi yüz yıllık geçmişiyle Yahudiliğin en eski belgelerinden biri kabul ediliyor. Milattan önce sekizinci yüzyılda Kudüs'teki Gihon kaynağından Şiloa havuzuna su taşıyan, tünelin duvarına kazınmış olan bu altı satırlık yazıt, İsrailoğullarının Kudüs'e su getirmek için yaptığı inşaatı anlatıyor. İsrail için Kudüs'te tarihi bağlarının olduğunu tescillemesi açısından tarihi bir belge niteliği de taşıyor. Ancak bazı tarihçiler yazıtın Netanyahu'nun iddia ettiği şekilde bir temsil niteliği taşımadığını belirtiyor. Yazıt ne bir yer ismi ne de bir şahıs adı içerdiği için İsrail'in bölgede hak iddiasını destekleyecek herhangi bir kanıt sunmuyor. bin sekiz yüz seksende tünelin duvarında keşfedilen yazıt çıkarılırken kırıldı ve bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'a, bugünkü Arkeoloji Müzesi'ne getirildi. O günden beri Türkiye'de korunuyor. İsrail için Kudüs'le tarihi bağlarını kanıtlayan bir belge niteliğinde görüldüğü için defalarca geri istendi. bin dokuz yüz doksan sekizde Netanyahu, Başbakan Mesut Yılmaz'dan talep etti. Ancak o dönemde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Erdoğan bu talebin gerçekleşmesini engelledi. iki bin yedide Kudüs Belediye Başkanı Uri Lupolianski, Türkiye'nin İsrail Büyükelçisi Namık Tan'dan istedi. iki bin yirmi ikide İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un ziyareti sırasında yeniden gündeme geldi. Her defasında Türkiye'nin kesin cevabı değişmedi. Söz konusu bile olamaz. Bugün de aynı taleple gündeme gelen İsrail yine eli boş dönecek.